Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. 9 Ocak itibariyle Dacia grubundan da fiyatların sonunda açıklandığını görüyoruz arkadaşlar. Ve son duruma hep beraber inceleyeceğiz. Diğer aylardaki farklar da var. 24 Kasım'dan itibaren göreceksiniz. Ve bunların detaylarını göreceğiz. Lütfen kanalımıza sağ alt köşeden abone olmayı unutmayın. Tüm farklılıklardan, tüm bilgilerden an ve an haberdar olmak için. Evet. Yeni Sandero ile başlayalım. Tek paket var arkadaşlar. Essential 90 beygir CVT. En son 6 Aralık'taki fiyat 458.800'dü. Şu an 513.000 TL arkadaşlar. 54.200 zam, %70'lik vergi diliminden dolayı artmış. Sandero Stepway'e baktığımız zaman Essential Stepway 450.500'den 474.900'e 24.400. Aynı aracın Essential'ın 90 beygirlik CVT 508.900'den 529.000'e 20.100 ve Expression Stepway CVT 526.900'den 551.000'e 24.100. Burada da gördüğünüz gibi 20.000 lirayla 24.100 TL arasında %3'lük bir zam var. Yeni Duster'a bakalım. Başlangıç 90 beygir 512.900'den 532.900'e 20.000 arkadaşlar. Bir daha Essential 100 beygirlik olan model LPG'li 544.900'den 618.000'e geldiğini görüyoruz. Bu da %70'lik dilimden %80'e çıkmış arkadaşlar. 73.100 zam gelmiş. Yani artık aradaki makas 532'den direkt 618'e çıkmış Duster'larda. Yani bütün Duster'lar bir model hariç hepsi %80'lik ÖTV diliminde. Essential 4x4 benzinli EE arkadaşlar. 624.900'den 649.000'e 24.500. Aynı aracın 150 beygir EDC 628'den 656.900'e 28.900. Journey EDC paket 674.900'den 704.000'e 29.100 ve son olarak Essential 4x4 Blue 691.900'den 721.900'e 30.000 zam var arkadaşlar. Burada da 20.000 lira ile 30.000 lira arasında %3 %4 arası zam. Yeni Jogger'a baktığımız zaman Essential başlangıç 110 beygirlik 7 koltuk 555'ten 609'a %80'lik dilime çıkmış 54.900. Aynı aracın LPG'li olanı 603.900'den 623.900'e 20.000. Expression 603.900'den 623.900'e 26.000. <clears throat> Expression Turbo Eco G LPG 608.900'den 643.900'e 35.000. Extreme Turbo 634'ten 654'e 20.900 ve Extreme Turbo Eco G LPG 649'dan 668.900 arkadaşlar. Burada da 19.000 lirayla 54.000 arasında %3 %5 arası zam. Gördüğünüz gibi Dacia cephesinde son fiyat değişiklikleri böyle arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.